Hepinize selam arkadaşlar.
Ben çok hastayım. Uh-oh.
Evet, Karan bugün çok hasta. Maalesef gözü akıyor. O yüzden gözlük kullanıyor şu anda. Güneşe bakamıyor çünkü. Eczaneye gideceğiz birlikte. Karan için göz damlası alacağız. Bakalım göz damlasını kullandıracak mı Karan? Karan göz damlasını döktüreceksin değil mi anneciğim gözüne? Döktürecek misin gözüne anneciğim? Hadi bakalım döktüreceğim diyor ama ne oldu hiç anlamadım çocuklar ya. Acaba bir şey mi girdi gözüne dedik ama baktık Mustafa abinizle birlikte. O da göremedi, ben de göremedim. Bakalım şimdi e, doktora gidemiyoruz randevu bulamadığımız için. Eczaneye gidip bir gözüne damla alacağız. Bakalım Karan hemencecik iyileşecek mi? Gel anneciğim gidelim bakalım. Hadi gidiyoruz gel. Yürü bakalım, yürü yürü yürü, bir an önce gidelim. Hemen gözümüze ilacımızı alalım anneciğim, tamam mı? Hadi gidelim bakalım.
A few minutes later.
Hadi anneciğim yürü. Gel eczaneye gidiyoruz. Fırına gitmiyoruz şaşkın. Yürü bakalım, yürü yürü yürü, çok az kaldı yolumuz. Gidiyoruz. İyi misin anneciğim, acıyor mu hala? Arkadaşlar bu arada Karan'ın gözü hasta ama hala bana nereye gideceğiz mi diye soruyorsun anneciğim. Parka. Hala parka gidecek miyiz diye soruyor. Hem çok hasta hem hala park istiyor. Görüyor musunuz? Hadi bakalım gidiyoruz. Çok az kaldı yolumuz. İşte eczanemiz orada. Gidip hemen eczanemizden ilacımızı alalım. İşte geldik eczaneye. Geç bakalım anneciğim hadi. Yürü bakalım. Merhaba. Hadi bakalım ilerle. Bir daha söyle. Evet, gözümüz az.
Gözün çok yakışmış. Beğendim.
Gözümüz hasta bizim. Evet, damlamızı aldık, damlattık. Hatta eczacı teyzelerimiz Karan'a bir de oyuncak verdi. Anneciğim ne verdiler bir gösterelim arkadaşlarımıza. Baykuş kız verdiler ve bir de böyle bir oyuncak verdiler. Çok güzel oyuncakları oldu oğlumun, değil mi anneciğim? Şimdi bu ilaçlarımızı düzenli kullanacağız. Geçmezse de Karan'la birlikte en kısa zamanda doktora gideceğiz. Şimdi nereye gidiyoruz Karancığım?
Eczaneye.
Eczaneden çıktık ya anneciğim. Şimdi nereye?
Akan.
Parka. Hala park diyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Parka değil anneciğim, hastasın ya, evimize gidelim, tamam mı? Hadi bakalım birlikte evimize gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar Karan'ın ilaçlarını aldık. Şimdi evimize dönüyoruz. Birazcık dinlenmesi gerekiyor çünkü Karan'ın. Siz videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Anneciğim yola çıkmasana, gel, hoşça kalın de hadi arkadaşlarımıza. Bak bana.
Hoşçakalın.
Karan'a en sevdiği şeyi aldım. Spiderman'li yoğurt. Bakalım Karan bunu görünce ne yapacak Karan? Bak sana ne aldım.
Yok mu?
Evet, çilekli yoğurt hem de Spiderman'li. Sen çok seversin diye aldım. Güzel mi?
Ayağım nerede?
Arel yok. Arel gelmeden yiyelim mi anneciğim, yoksa kavga ediyorsunuz ya. Gel bakalım gel. Arel gelme.
Odada bekliyor.
Evet, onlar odadalar anneciğim. Arel gelmeden ye ki sonra kavga ediyorsunuz. Sen yiyeceğim ben yiyeceğim diye. Evet işte açtım. Şuna bakın arkadaşlar, Spider-Man'in resmi ne kadar da gerçekçi.
Afiyet.
Al bakalım. Çok güzel kokuyor değil mi anneciğim?
Var mı?
Evet, çilekli. Ye bakalım, beğenecek misin? Lezzetli mi Karan? Markette gördüm anneciğim, dedim ki Karan bunu çok sever.
Bana bir veriyor.
Ne oluyor anneciğim?
Uh-oh.
Nasıl yani? Bir daha ye bakayım bir, tadı mı değişik yoksa? Ye bakayım bir daha. Neyi var anneciğim? İyi misin Karancığım? Ne oluyor? Karan bana bir şeyler oluyor dedi çocuklar. Ne oluyor anneciğim?
Ha, güzel değil.
Güzel değil mi? Ama senin hep sevdiğinden anneciğim. Sadece şekli böyle başkalısı, Spider-Man'lisi.
Sevmiyorum.
Aa, normalde çok severdi Karan halbuki bunu arkadaşlar. Niye böyle davranıyor şimdi acaba? Bir daha ye bakalım anneciğim.
Ne bana bu seviyorum.
Allah Allah, ne oluyor anneciğim ya? Bir şeyler oluyor deyip deyip duruyor. Anlamadım ki. Yiyor bir yandan da ama. Anneciğim bakayım bir bitirdin mi? Bak bak vermiyor da yaramaz Karan ya. Bakacağım sadece anneciğim, versene. Anneciğim sana alan benim zaten. Neden vermiyorsun? Versene yoğurdunu bana.
Var var.
Evet var da bakacağım ne kadar var diye. Aa vermiyor arkadaşlar, şu Karan'ın yaptıklarına bakın ya. Anneciğim versene ya. Ay tamam verme tamam. Sen ye. O zaman sen meyveli yoğurdunu yerken ben de içerideki işlerimi halledeyim. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım güzelce ye. Bu Karan'ın hiç sesi çıkmıyor. Bitiremedi mi daha bu yoğurdunu ya? Karan anneciğim.
Uh-oh.
Karan? Karan neredesin? Bu ne ya? Burada bir örümcek adam var. Karan? Karan anneciğim, yoksa sen Spider-Man'e mi dönüştün?
Ben Spiderman'e dönüşmedim.
Anneciğim Spider-Man olmuşsun arkadaşlar, şuna bakın. Karan Spider-Man'li yoğurdu yiyince Spider-Man'e dönüşmüş. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Nasıl dans ediyorsun böyle? Şuna bakın, yoğurdu da yerde kalmış arkadaşlar. Karancığım dursana anneciğim, nereye? Neler yapıyorsun böyle? Şuna bakın. Anneciğim bir dur ya, nasıl dans ediyorsun böyle? Bak bak yerde kalmış, görüyor musunuz yoğurdu? Bak durmayacağım diyor bir de. Anneciğim nasıl dans ediyorsun öyle? Sen nasıl dönüştün böyle Spider-Man'e ya?
Karancığım, anneciğim seni nasıl düzelteceğiz? Arkadaşlar Karan Spiderman'li yoğurdu yiyince Spiderman'e dönüşmüş. Şuna da bir bakın neler yapıyor. Dans ediyor burada. Anneciğim seni nasıl düzelteceğim ya? Karan, anneciğim beni duyuyor musun? Karan.
Hayır.
Nasıl hayır? Hayırsa nasıl cevap veriyorsun anneciğim ya? Şu oynamayı bir bırak da seni nasıl düzelteceğiz? Bir yardım et. Bir fikir ver bana. Anneciğim ya.
Böyle kadar.
Anneciğim.
Böyle kadar.
Nasıl böyle kalacağım? Karan bu halinden çok memnun arkadaşlar. Anneciğim oynayıp durma ya. Yorulmadın mı ya?
Doyurmadan.
Aa yorulmadım diyor bir de ya. Şu yaramaza bakın. Bir de yorulmadım diyorsun anneciğim. Bu halinle kalamazsın. Baban görürse bana çok kızar anneciğim. Seni nasıl eski haline getireceğim ya. Dur nereye gidiyorsun Karan? Anneciğim nereye gidiyorsun? Dursana bir dakika. Bak gideceğim diyor bir de. Bir dur anneciğim ya. Yerinde bir dur. Bir dur da bir şey düşünelim ya. Acaba anneciğim bir dur. Bir de tenge tenge yapıyorsun şu Spiderman halinle ya. Acaba anneciğim bir dur ya. Acaba ben şu yerdekini atsam Karan eski haline gelir mi? Bir de durmayacağım diyor ya. Anneciğim böyle kalamazsın. Babam bana çok kızar. Ben ne diyeceğim? Karan Spiderman'e dönüştü mü diyeceğim anneciğim ya. Herhalde görürse çok korkar hem. Oynamayı bir bırak Karancığım, bir fikir ver ya. Hala oynayacağım diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar ya şu Karan'ın yaptığı yaramazlıkları. Anneciğim ben seni böyle bırakamam. Ben bunu deneyeceğim. Götürüp bunu çöpe atacağım şimdi. Bakalım bunu çöpe atınca düzelecek misin? Arkadaşlar ben gideyim şunu bir çöpe atayım. Şuna bakın, bu da hala oynuyor burada. Bakalım düzelecek mi Karan? Hemen atıp geliyorum. Ay hala tenge tenge diyor, yoksa düzelmedi mi ya? Ha düzelmişsin anneciğim ya. Anneciğim düzelmişsin ya. Hayır Karancığım ben onu çöpe attım. Dur anneciğim. Anneciğim dur ya. Spiderman'e dönüştün sen biliyor musun Karancığım o yoğurdu yiyince. Bir daha yiyemezsin anneciğim, ben çok korktum. Ya düzelmeseydin. Şuna bakın hala yiyeceğim diye uğraşıyor ya. Hayır Karancığım bir daha almayacağım o yoğurttan ya. Ben çok korktum biliyor musun anneciğim? Gidemezsin. Ben seni götüremem oraya. Hayır anneciğim, istediğin kadar küsebilirsin. Spiderman olarak mı kalmak istiyorsun Karancığım ya? Arkadaşlar yoğurdu çöpe atınca Karan eski haline döndü. Hareketleri hala bir değişik Spiderman gibi ama düzeldi nihayet. Çocuklar şuna bakın, hala yerinde duramıyor. Bu da enerjiden galiba. Neyse düzeldi ya. Önemli olan o arkadaşlar. Yoğurdu yerken dikkat etmek lazımmış ya. O yoğurt bize böyle bir etki yaptı. Hayır bir daha veremem. Otur bakalım, ben sana bizim kendi yoğurdumuzdan getireceğim, tamam mı? Arkadaşlar siz videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Of anam hazır Karan yokken. Oturayım da şurada azıcık dinleneyim, öldüm yorgunluktan ya. Ay.
Ana. Çukur nereden çıktı ya? Oh, azıcık enerji toplayayım ya. Ay, şunu yiyecek enerjim bile yok. Üf. Değişik kokuyor bu ya. Bu ne bu ya? Hmm, güzel. Hmm, hmm, hmm. Ya.
Uh-oh.
Karan anneciğim ne yapıyorsun burada? Babanla oyun mu oynuyordun? Gel, baban nerede?
Ama ama babam burada yok ki
Aa, yok. Nerede babam peki anneciğim?
kendimi çikolata yiyor diyordum.
Sen mi çikolata yiyordun? Ya siz çikolata diye çatlayacaksınız anneciğim ya. Yürü gel salona gidelim bakalım. Geç bakalım anneciğim, gel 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 gel. Ne gösteriyorsun anne?
Uh-oh.
Aa Mustafa. Mustafa ne oldu sana? Mustafa kalk.
Bu çikolatayı dedi.
Aa çikolata yemiş. Ama bu bozuk çikolataydı ya. Bunu nereden bulmuş bu anneciğim? Babam bozuk çikolata yemiş, bayılmış Karan.
Çantamdan buldum.
Çantandan mı bulmuş? Ortalığı karıştırıyor çikolata bulacağım diye. Şuna bakın, bozuk çikolatayı yemiş, hastalanmış. Anneciğim ne yapacağız şimdi? Dur dur ne yapsak ne yapsak? Hah, senin doktor setin vardı. Koş onu getir anneciğim, oradan iğne yapalım en iyisi. Mustafa, Mustafa kalk. Kalk Mustafa. Ay bayılmış ya. Şuna bakın ya. Bozuk çikolatayı yemiş, bayılmış bu ya. Hastalanmış, görüyor musunuz? Anneciğim hadi çabuk ol. Mustafa. Mustafa kalksana. Ay hiç de duymuyor. Uyumuş mu bu? Bayılmış mı? Ne olmuş anlamadım. Gel anneciğim gel. Neredesin? Heh, gel bakalım. Aç doktor setini anneciğim. Onun içerisinde bir tane iğne vardı. O iğneden yapalım. Ama anneciğim iğne yapalım ki uyansın ya. Baksana bayılmış. Zehirlenmiş mi ne olmuş anlamadım. Önce iğneyle kendine getirelim de sonra hastaneye götürürüz olmazsa anneciğim. Hadi yap iğnesini, yap Karan. Yap tedavisini anneciğim. Şuna bakın ya. Mustafa bozuk çikolatayı yemiş, hastalanmış, bayılmış. Bakayım bir ateşi var mı? Ay ateşi de var gibi anneciğim ya.
Uh-oh.
Hadi çabuk yap artık şu iğneyi Karan. Ha şu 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 iğneyi yapacaksın anneciğim. Al bakalım yap şu iğneyi hadi. Önce kalbini mi dinleyeceksin anneciğim? Hadi gel, çabuk olmamız lazım Karancığım, kalk hadi artık. Oturdun kaldın sen de ilaçların başına. Tak gözlüğünü de tak anneciğim, hadi gel. Ters taktın anneciğim, gel ben düzelteyim. Gel. Hadi dinle bir an önce kalbini.
İnsan
Gel. Ay takamadım, dur. Takacağım şimdi. İşte oldu. Ay takamıyorum Karancığım. Gözlüksüz muayene edemez misin? Ha taktım. Hadi gel bakalım anneciğim. Et muayeneni, dinle kalbini oğlum. Hadi kalk anneciğim. Gel dinle şu babanın kalbini. Atıyor mu kalbi? Bak anneciğim gel. Gel bak bakalım. Ay dur, çikolatayı sen de yeme sakın. Şöyle kenara çekeyim de dinle bakalım babanı. Atıyor mu anneciğim babanın kalbi? İyi değil mi Mustafa? Mustafa. Ay işte kalkmıyor. Anneciğim şu iğneyi yap artık ya. Hadi koluna yap iğneyi. Yap hadi anneciğim koluna iğneyi. Ay bu çocuk beceremeyecek ya galiba. En iyisi ben yapayım iğneyi. Yapacak mısın? Hadi yap koluna. Yap bakalım koluna anneciğim.
Yemeyeceğim.
Ay bak uyanıyor gibi anneciğim. Bir daha yap iğne. Hah, uyanıyor.
Ha, ha.
Uyandı anneciğim, uyandı bak.
Çayı nereden buldun sen?
Ay yazık anneciğim, şuna bak nasıl öksürüyor ya Karan.
Aa, aa.
Anneciğim gördün mü? Zehirlenmiş galiba bak.
Ne oluyor ya?
Sen o iğneyi vurunca düzeldi.
Çayı nereden buldun?
Buradan buldum. Burada duruyordu bu.
Burada duruyormuş.
Anneciğim oraya nasıl geldi? O bozuktu ya.
Ah.
Acaba atacağım diye aldım da elimle yanlışlıkla alıp oraya mı koydum ki? Ne yaptım ben? Niye yiyorsun sen de gördüğün çikolataları ya?
Bunu at. Bunu at. Bu ne ya?
Ay bozuk çikolatayı ne gördüğün çikolata yiyorsun Mustafa ya? Bak burada bayılmışsın.
Bozuk çikolata mı olur ne bileyim ben ya.
Ay neyse bak iyi ki Karan oldu.
Çikolatayı bozdu da sen mi koydun?
O nasıl yapsın ya? Tarihi geçmiş çikolatanın, bozulmuş çikolata.
Çayı bozulmuş.
Evet.
Isırdım, nefesim kesildi ya. Ama buralarım çok acıyor. Ne oldu benim buralarıma?
Karan iğne yaptı.
Ana. İyi delmişler buralarımı. Sen mi deldin?
Evet, Karan iğne yaptı.
İğne mi yaptın bana?
Evet.
Teşekkür ederim.
Adım adı.
Teşekkür ederim.
Gördün mü Mustafa? Yemişsin bozuk çikolatayı. Çocuğun bak gitti doktor setini getirdi de seni tedavi etti.
Ama ben, ben hiç şeyim yok ki, ateşim mi var benim ya?
Evet birazcık ateşin var ama şimdi sana iğne yaptık, o seni kendine getir. Sen birazcık yat dinlen, tamam mı? Bol bol sıvı falan tüket de bir an önce midenden gitsin bize. Yere niye yatıyorsun Mustafa'cığım? Koltuğa yatacaksın ya, kalk.
Nasıl ya kalkayım ben oraya? Karan bana yardım et de kalkayım.
Kalk hadi kalk. Kaldır anneciğim de koltuğa yatıralım babanı.
Karan kaldır beni. Kaldır beni. Eh.
Kaldır anneciğim, kaldır, koltuğa yatıralım da dinlensin.
Hadi koltuğa götür beni.
Kaldır bakalım anneciğim.
Kaldır kaldır kaldır.
Hah, koltuğa götür yatsın dinlensin.
Ah.
Sen burada dinlen, tamam mı Mustafa?
Yastık ver. Yastık ver.
Tamam bağırıp durma. Hem bozuk çikolata yemişsin hem bağırıp duruyorsun ya.
Ah, ayağımı kaldır.
Hadi yatsın dinlen.
Ayağımı kaldır.
Arkadaşlar biz şimdi Mustafa'yı iyileştirmeye çalışacağız. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Elin gidin ne abonesi de.
Hoşçakalın.